Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. A yüz bir otuz bir Mayıs haftanın yıldızları kataloğuna yeni ürünler eklendi. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, altı Haziran'a kadar geçerli. İlk sırada bal parmak balkovan çiçek balı var dört yüz altmış gram, yüz kırk dokuz lira. Kaanlar yağlı siyah zeytin bir kilogramlık kavanoz yüz elli lira. Bir alana bir bedava kampanyası var. İnci ıhlamur elli gram elli beş lira. Bir alana bir bedava. Ustasından hazır çorba çeşitleri altı yirmi beş, yine bir alana bir bedava. Krem şanti olacak Doktor Oetker yüz kırk dört gram kırk yedi elli. Elsev şampuan çeşitleri üç yüz altmış mililitre yüz lira. Peros'tan da konsantre yumuşatıcılar bin dört yüz kırk mililitrelik şişeler seksen beş lira. Doktor Oetker vanilya onlu paket on dört elli. Doktor Oetker hamur kabartma tozu onlu paket yirmi bir lira. Ahir'den tulum peyniri dört yüz elli gram yüz kırk dokuz lira. Gold Polmak fıstık ezmesi üç yüz kırk gram seksen dokuz elli. Sofya Pürtaç bebek bezi çeşitleri var elli dokuz yirmi beş, bir alana bir bedava. Ahir'den misket ya da çubuk peynir iki yüz elli gramlık kaseler yetmiş iki elli. Doktor Oetker Dark Kakao var yüz gram altmış dört elli. Pasta kreması çeşitleri de Doktor Oetker'den seçenekler kırk dört lira. Zeyo'dan baharatlı çekirdeksiz yeşil zeytin var dört yüz gram altmış dokuz elli. Zeyo'dan siyah zeytin de olacak dokuz yüz gram yüz doksan dokuz lira. Omotoz deterjan çeşitleri beş buçuk kilogram her biri üç yüz otuz lira. Bingo Pro bulaşık makinesi kapsülü otuz altılı poşet yüz kırk beş lira. Pantene tüp saç kremi çeşitleri de indirimde olacak iki yüz yetmiş beş mililitre seksen lira. Mis sıvı Arap sabunu bir litrelik kırk dokuz elli. Güven Asa Natural sızma zeytinyağı üç litrelik teneke altı yüz kırk beş lira. Solo bambu katkılı tuvalet kağıdı on altılı paket yüz dokuz elli. Anavarza çiçek balı da olacak dört yüz elli gram yüz elli lira. Öncüden biber salçası çeşitleri dokuz yüz gram her biri yüz on lira. Orkide ayçiçek yağı var beş litrelik bidon üç yüz kırk dokuz elli. Çerezya gün kurusu dört yüz gram seksen beş lira. Lezita'dan piliç salam sekiz yüz elli gram altmış beş lira. Türk şeker toz şeker üç kilogram yüz on beş lira. Gezen tavuk yumurtası onlu paket seksen lira. Tchibo Gold Selection kahve yüz gram yüz otuz beş lira. Jacobs Cronat Gold kahvede var yüz gram yüz kırk dokuz lira.
Beşler dondurulmuş dana döner iki yüz elli gram yüz otuz dokuz lira. Pınar'dan tam yağlı süzme peynir beş yüz gram doksan dokuz elli. Kaanlardan az yağlı kahvaltılık beyaz peynir bir kilogram yüz otuz beş lira. Bozbey'i tam yağlı olgunlaştırılmış inek peyniri var altı yüz gram yüz altmış lira. Torku tereyağı bir kilogramlık üç yüz doksan beş lira. A B C sıvı çamaşır deterjanı üç litrelik şişe yüz kırk dokuz lira. Nivea'dan kadın ve erkekler için mini rolon çeşitleri kırk sekiz lira. Solo'dan bambu katkılı kağıt havlu da olacak altılı paket yetmiş iki elli. Ova'dan baldo pirinç iki buçuk kilogram yüz altmış dokuz elli. Söke gelenek tam buğday unu iki kilogram elli dokuz elli. Söke gelenek normal buğday unu da var iki kilo kırk dokuz elli. Doğanay ve Serfresh markalarından acılı şalgam suyu bir litrelik şişeler yirmi dokuz elli. Colgate hassas beyazlık diş fırçası tekli otuz altı lira. Colgate Extra Clean diş fırçası üçlü paket yetmiş yedi yetmiş beş. Bir şah tam kıvamında homojenize yoğurt üç kiloluk kova yüz dokuz lira. Bir şah yağsız süt var bir litrelik yirmi dört lira. Bir şah yüzde üç nokta bir yağlı süt bir litrelik yirmi dokuz lira. Colgate çürüklere karşı koruma diş macunu yüz elli mililitre kırk lira. Colgate Max White diş macunu yetmiş beş mililitre altmış sekiz lira. on lira ve üzeri alışveriş yerinizde ise Privacy kadın erkek deodorant çeşitleri iki yüz mililitre yüz seksen lira yerine doksan dokuz lira. Yine on lira üzeri alışveriş yerinizde Fairy sıvı bulaşık deterjanı bir buçuk litre yüz yetmiş beş lira yerine doksan dokuz lira. Bir diğer on lira üzeri alışveriş yerinizde Torku tam yağlı tost peyniri bir kilo üç yüz yetmiş beş lira yerine iki yüz yetmiş beş lira. on lira ve üzeri alışveriş yerinizde Bahçıvan tam yağlı tost peyniri bir kilo üç yüz kırk beş lira yerine iki yüz kırk beş lira. A yüz bir haftalık indirimler bu şekilde arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.